Abi kadroyu böyle yaptım ya. Zaten kadroyu böyle yaptım derken bir değişikliği yok da yaklaşık bir milyon coin falan azaldı ya. Bizim daha fazla coin'imiz vardı ama bunun sebebi hem S B C yaptım hem bir de ben paket açtım. Coin'li paketi açtım beyler, dayanamadım. O paketi açtım. Bir tane Marchisio geldi ondan. Oynatır mıyım bilmiyorum. Bir de Desailly. Bu ikili geldi. O beş yüz K'lık mı dört yüz K'lık mı ne? Coin'im bir milyon coin falan azaldı normale göre. Bunda tabii ki marketin de şeyi var ama bu ikisi geldi. Bilmiyorum worth mü değil mi? Bilmiyorum çok worth mü ama o, o paketi açtım yani. Onu söyleyeyim. Bir tane ikon pikimiz var. Evet. Base icon arkadaşlar açıyorum. Beyler geldim açıyorum. Çok şey bekleme. üç tane hakkım var beyler. üç tane hakkım var. Schweinsteiger yani kötü. Yok ya. İstatistiklerini tahmin yapmayacağım. Yok ya. O kadar şey yapamam şu an. Onunla uğraşamam. Bu kart çok kötü bence ya. Bilmiyorum. Bu kart hiç iyi olduğunu düşünmüyorum. üç Alman. Harbi üç Alman olabilir. Hop. Aa. Eskiden kaleci almak mantıklıydı kimyalama için. Ama artık anlamı yok. En yüksek ratingi alacağız. Benim kadroda oynamaz ya. Kroos'u bitirdim sıfırdan. Ronaldo'nun sonuna gelmişti zaten. Bir iki S B C vardı, onu bitirdim. Böyleyiz şu an ya. Burada mesela Eric Bailly'i de yaptım. Sebebi de şu an kimyalayabiliyorum. Ucuz zaten. Ah. Ya çok canımız yanacak. Çok canımız yanacak ya. Geçmiş olsun. Hadi lan at şunu. Hadi oğlum. Oo bak animasyonları bozuk. Reverse Elastico yaptım. Reverse Elastico yaptım. Adamın yaptığı animasyonları var. Hastalık da abi bu kart. Hadi lan. Hadi. Hadi Leo. Yakın direğe vur. Yes be. Hadi lan. Yes. Maşallah. Rivals girdik değil mi? Shino mu? Şinasi'yle mi eşleştik? Shino Team. Başımız çok büyük belada. Oo, Steve Nash var. Şey Guti. Guti değil de bu. Hayır bilmiyorum. Guti'nin topuk pası var ya, onun gibi andırdı. Tam tam öyle olmadı. Oo. Hayır hayır hayır. Ya hayır abi bu ne ya? Ya. Oh. Let's go. Hadi. Offside var mı? Ha sikome, çok kötü savunma. Boroskop ya. Kol elimden kaydı. Bu arada tackle yap, tackle yap, tackle yap, tackle yap. Yani şu golleri yememem lazım abi. Yememem lazım ya. Şu golü yememem lazım ya. Yes! İşte bu yüzden kadro yaptım. Cimdar oralarda bir yerdeysen bu yüzden yaptık bu kartı. Sağ bekte Perisic kimyası yapmış. Herhalde hastalanmış. Yok yetişemiyoruz abi. Bu kartlar yetişemiyor artık. Yetişemiyor yok. Ya da bu adam inanılmaz iyi oynuyor bu oyunu. İnanılmaz iyi oynuyor herhalde. <laughs> İnanılmaz iyi oynuyor. Bu Baki, Baki.
Fuck. Bu beni çok üzer. Kaleye vuruyorsan vur ya. Kaleye hala giriyor ya şutlar. Onlardan korktuğum için. G G zaten. Yani kaleciyi açsam kaleye vuruyor. Offside yok. Pele sen nasıl bir rip. Rip Pele rip. Rip. Çalış hadi indir. Aferin. Bir pas daha. Kaçırma. Yes. Çok güzel. Abi bu bayağı etkiliymiş ha. Bu adama karşı patladım ha. Ben bu hareketi denemiyordum ha. Elim L bire basıyor. L bir şey atıyorum yanlışlıkla. Update geldi maç içinde. Valla önceden bunu denesem belki daha etkili olacak. Lacazette. Ljungberg. Ljungberg. O adam. Adam Zaha ile oynuyor. Adam bok göndermiş. Soğukkanlılık season bebeğim. Eski güzel günler. Ne oluyor lan? Ne oluyor? Ya kanka bu ne ya? Harbi ins ya bak delirirsin ya. Delirirsin ya. Delirirsin ya. Delirirsin ya. Nasıl ya? Çok keyifli. Oyun çok keyifli. Kaleci oyna. Oo beyler güzel bir maç olacak. Güzel bir maç olacak. Bak senin yüzünden gol yiyeceğim. Offside o ya. Bıraktım offside'dır yani. Hadi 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 pes etme. Daha yirmi sekizinci dakika. Hadi Rafael Leao çok clutch'sın. Clutch şey yani. Clutch şut değil de bu. İyi şut yani. İyi diyelim. İyi oynuyor yani. Bir daha yukarı, bir daha yukarı. Ee, bok attı, bok attı. Bir daha yukarı. Elastiko. Ananı avradım. İşte bu. Manyak herif ya. Bas abi bas abi. Let's go. Uh, Ronaldo'yu bu yüzden burada oynatıyorum. Ronaldo'yu bu yüzden yaptım. Ronaldo'yu bu yüzden oynatıyorum. Biz bu adamı yendiysek hastalanmışız ya. Tamam arkadaşlar açıklıyorum. Hastalandım, tedavi olacağım. Şu heriflere oynadığım gibi oynamıyorum ya. Güzel. Atacak bunu. Atacak abi. Verdim şeyi verdim. Koşturdum hop L bir üçgen.
Yes. Yapacağım artık. Kim yirmi sıfır yapıyor ya? İsmail gol yiyeceğim. Beynimi yaktın İsmail. Sadece benim beynimi yakmadın. Karakterimin beynini yaktın. Eric Bailly ile pasa basıyorum. Casper'a pas attı. Oğlum adamın da beynini yaktın. Adam ya Jude Bellingham doksan ratingde adam Casper'a. İsmail sen hastalanmışsa adam abuklattı ya. Bas abi basa. Ahihi. Ne sen sor ne ben söyleyeyim. Ne sen sor ne ben söyleyeyim. Ne sen ne sen sor ne ben söyleyeyim. Oğlum biz bu adamla oynadık mı oynamadık. Kadro birazcık kötü. Elite, Elite Division'ın ucundayız. Şu bir bilgisayar. Hadi Pele. <laughs> Yes geliyoruz. Bir dakika şimdi. Normalde bu bug olduğu zaman, oyun durduğu zaman oyun otomatik atıyor. Yani artık bu tescilli hile. Tescilli hile bu. Bu tescilli hiledir. Aa ya bununla uğraşılmaz ya. Vay benim anam babam vay vay vay. Yani bu nasıl bir taç ya? Yakın direğe, yakın direğe, yakın direğe. Let's go, let's go. Bu adam çok iyi değil. Bu adam çok iyi değil. Yenmemiz lazım artık. Kırmızı vurdum. Pas vermeyeceğim beyler. Pas vermeyeceğim. Rip Pele. Bak bir tane hata yaptı, onda da gol yedi. Bir tane Vieira ayağının altından geçirdi tabi, onda da çıktı maçtan. Oh, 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 step over'cı. Dribbling season bebeğim Pele, the man of the hour. Kaleci. Oo, adamımı da oynattım. Aleluya. Hadi.
Oo, Pele! Gol olacağını beklemiyordum bak. Theo Hernandez işe yaradı burada. Bunu nasıl adam alamadı lan? Adamın savunma hatası. Çok kötü savunma hatası bu. Yes. Cross sana kalmış ya. Ben Team of the Year'da çıkarabileceğimi düşündüğüm için o yüzden yaptım. Herhangi bir Real Madrid'den. Hadi. Yes. Bu adam çıksın. Ne olur çıksın bak. Bu adam çıkarsa, bu adam çıkarsa elitiz. Abi onu yeşil vursaydım yetmiş altı M S'te kafayı yerdim harbi ya. Hastalanırdım. Atama. Aa, aptalım. Ben ben aptalım. Aptalım. Çok kötü hata. Çok kötü hata. Hay sokayım. Ya hayır ya. Hayır ya. Hayır ya. Yok abi, patates olduk ya. Bu nasıl bir hata ya? Elite çıkma maçına yetmiş M S maça girmek nasıl bir hatadır ya? yetmiş altı M S yeşil. Buna ihtiyacımız vardı. İhtiyacımız vardı. Hadi lan hadi. <clears throat> Uza. Hadi. Yes. Yes. Hadi yetmiş altı M S Elite Division. Bitir. Finish'im. Finish'im. Yes Pele. Rip Pele. Kral sen bitirmişsin. Rip Pele. Elite Division. Evet, Elite Division geldik. Geldik. Kadroya şöyle bakalım. Abi Rafael Leao bugün inanılmaz iyiydi ya. altmış yedi maç, doksan beş gol, kırk iki asist. Bak böyle bir istatistik yok. Abi Pele de bugün çok iyiydi ya. Yani ben normalde bugün şey diyordum hani Pele gelmese de başka bir kart gelse diye de ama çok çok iyi. Çok çok iyi. Bu kartı beğenmemeye başladım. Ağır gelmeye başladı bana. Önceden bu kadar ağır değildi. Herhalde en yeni kartı geldiği için ağır. Onun dışında kadro da bugün çok iyiydi. Defans attığımda ben mi hata yapıyorum ama bir eksiklik var ya. Şöyle bir Lucio çıkarsak da tadını alsak oyunun. Di Maria aa, fena değil. O istikrarsız ya. yüz on altı maç elli gol kırk sekiz asist güzel gerçi ama biraz istikrarsızlık var bu kartta. Renato altı yüz otuz bir almış. Kaça gidiyor şu an bilmiyorum ama çok iyi kart. Çok çok iyi kart. Guendouzi de bayağı iyi. Guendouzi bence herkesin kullanması gereken bir kart. Ben öyle düşünüyorum. Paye Paye fena değil. Fena değil. Kimya. Kimya için ama fena değil. Cristiano Ronaldo'yu yedekten soktuk. Bu kartı yapmak bence mantıklıydı bu hesaba. Ben çok seviyorum çünkü. Konu kilit yani. Teşekkür ederim izleyen herkese. Twitch patladı bugün ama yarın herhalde sorun olmaz. Yarın devam ederiz.